Günlerdir bu resme bakıp duruyorum... Her baktığımda kocaman bir el kalbimi var gücüyle sıkıyor sanki... O kız çocuğunu kucağıma alıp sımsıkı sarılmak istiyorum... Orta Doğu'daki savaşta annesini kaybetmiş bir çocuğun hiçbirimizde bulunmayan koca yüreğini gösteriyor bu resim... Savaşta annesini kaybettikten sonra yetimhaneye verilen bu kız çocuğu bahçeye bir anne resmi çiziyor... Büyük ihtimalle, ki başka bir ihtimal düşünemiyorum bile, ölen annesini resmetmiş... Öyle yürekten, öyle içten çizmiş ki kucağına uzanıvermiş... Eminim kokusunu bile duymuştur... Çünkü öyle gerçek bir uzanış bu anne kucağına. Ayakkabılarını çıkarıp girmiş o sıcak kucağa... Öyle gerçek, öyle gerçek ki işte anne, öyle savunmasız bu çocuk. Öylesine özlem halinde. Betonun üzerine tebeşirle annesini resmedip, üzerine ayakkabıyla basmayan o güzelim çocuğun resmini görüp de içi sızlamayan, kalbinde bir yara açılmayan biri var mı? Bir tek çocuk bu durumda bile olmasın diye savaş istemez insan... Öyleyse neden hep savaşa yeşil ışık, barışa hep isyan, barışa isyan? İncitme, incittiğin yerden incinirsin. Mevlana Hazretleri.